Bak.
Tamam ben baktım onlara baba.
Ama yanlış toplamış. Bak bakayım. Bak.
Ya baktım zaten.
Ama yanlış bakmışım. O kadar üniversiteye gidiyorsun. Böyle bir şey yapılır. Böyle bir şey yapılır.
Uf, sen yap o zaman.
Merhaba.
Hoş geldiniz.
Merhaba.
Dünkü börekler çok güzeldi de biraz daha alacaktım.
Ah.
<laughs> Hemencik görelim. Tabii ya. Tabii. Ta siz bizi tanımadığınız için ne kadar lezzetli, ne kadar güzel şeyler var. Haberiniz yok. Ama öğreneceğiniz.
Yavaş yavaş öğreneceğim ha.
Evet, öğreneceğiniz değil mi? Öğreneceğiniz. Öğreneceğiniz. Öğreneceğiniz diyorum. Evet, öğreneceğiniz.
Dün biz sizinle konuşuyorduk, böyle yarım kalmıştı. Hani siz kim olduğunuzdan bahsediyordunuz bize.
Biraz uzun hikaye. Sonra anlatırım.
Aa, aa, aa. Vallahi aslında doğru söylemek gerekirse sizin böyle bir sıkıntınız var. Onu biz hemencik anladık.
Hı.
Başınızda öyle bir acayip bir şeyler var. Onu şey yaptık. Eğer bu rahatsızlık veren şey de bu dışarıda dikilense hemencik söyleyin. Mahallecek tepeleyelim. Vallahi bizim güçlü komando. Bu askerde komandoydu.
Yok, o önemsiz biri aslında.
Ha.
Asıl bela...
Buyurun buyurun oturun.
Evet. Bu yanda oturayım bari. Bu kadar önemli değil ama.
Gel babacığım.
Aslında bizim çok güzel bir hayatımız vardı. Çok mutlu bir yuvamız. 4 yıl önce kızımız üniversiteyi kazandı, Ankara'yı.
Aa, duydum bak bu da şey yapmış. Senin gibi üniversite, evet.
Evet. Benim gibi ev hanımı olmayacak. Güzelce okuyacak, güzel adam olacak, büyük adam olacak diye sevindik. Ama daha 1. sınıftayken eşimi kaybettik maalesef. Hastalıktan.
Ya başınız sağ olsun.
Kızımı okutmam gerekiyordu. Para kazanmam da gerekiyordu. Dantel ördüm. Lif ördüm, sattım. Ama yetiştiremedim. Bizim garson bir akraba vardı. Sağ olsun ön ayak oldu. Beni bir gazinoya götürdü. Sesimi dinlediler, beğendiler. Üvertür şarkıcı olarak işe başladım. Kızım okulu bitirene kadar da şarkı söylemeye devam ettim.
Sonra ne yaptınız?
İşte o yıllarda adamın biri başıma bela oldu. Bana hediyeler aldı. Sürekli karşıma çıktı. Bela oldu yani.
Belalı diyorsun.
Ya hiç kabul etmedim. Hep reddettim. Ama işte adı üstünde belalı. Şarkı söylemeyi bıraktım. Eski hayatıma dönmek istiyorum ama işte böyle.
O mu? Belalı olan o mu? Kapıdaki mi?
Yok, o değil. Bu onun adamı.
Ya.
O hapiste. Ya bugünlerde çıkacakmış. O yüzden bunu başıma bela etti işte yine. Böyle beni takip ediyor. Beni gözden kaçırmamaya çalışıyor.
Ay babacığım. Ne yapacaksınız peki şimdi?
Bilmiyorum ki. Şöyle normal bir iş bulayım çalışayım diyorum. Sonra kızımı da alayım yanıma. İnşallah bana da kader güler inşallah sonunda, değil mi?
İnşallah, inşallah.
Kader insanlara gülmez hanımefendi. Hayatta aldığımız kararlar yüzümüzü güldürür. Zorluklar karşısında boyun eğmek yerine onlara karşı mücadele edenlerin yüzleri daima gülecektir. Hatalarımızın esaretini cesaretimizin özgürlüğü yenecektir. Gün gelir, ellerimize batan dikenlerin gülleri avuçlarımızı doldurur.
Ha. De bu da işte bizim 46'lık Basri. Habire konuşur o.